Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Kasım Salı, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Astor'un bugün bir ihale haberi paylaşıldı arkadaşlar. T H ihalesi. Burada rakam oldukça iyi arkadaşlar. İhale bedeli beş milyar yedi yüz kırk beş milyon T L. Açıklama şöyle: şirketimiz Türkiye Elektrik İletim A Ş Genel Müdürlüğü tarafından dokuz sıfır dört iki bin yirmi beş tarihinde düzenlenen ve uhdemizde kalan güç transformatörü, oto transformatörü ve şönt reaktörü konulu toplam üç milyar kırk milyon T L tutarlı üç ayrı ihaleye ilişkin toplamda bir milyar beş yüz otuz sekiz milyon T L bu K D V dahil rakammış. Bu ihaleye ilişkin arkadaşlar toplamda bir milyar beş yüz otuz sekiz milyon T L bedelle ürünlerin teslimi tamamlanmış. Bu bir buçuk milyar K D V dahil rakammış. Burada ürünlerin teslimi tamamlanmış. İhale kapsamındaki diğer ürünlerin üretimi devam etmektedir. Ürünlerin teslimi gerçekleştikçe de kamuoyu ile ayrıca paylaşılacaktır. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demişler arkadaşlar. Astor ile alakalı böyle bir haber paylaşılmış. İhale bedeli toplamda beş milyar yedi yüz kırk beş milyon T L. Yine bugün Erciyes Çelik Boru'nun bir özel durum açıklaması var. Burada Romanya Transgaz Hidrojen Ridi boru ihalesi hakkında açıklama şöyle. Erciyes Transgaz'dan hidrojen karışımına uygun kırk iki kilometrelik doğalgaz boru hattı işi almıştır. Şirketimiz Romanya'nın ulusal iletişim sistemi operatörü Transgaz tarafından gerçekleştirilen bir proje var burada arkadaşlar. Bu projeye ilişkin boru tedarik ihalesi kapsamında kırk iki kilometrelik boru hattı için en avantajlı teklif vererek ihaleyi kazanmıştır. Proje Romanya'nın doğalgaz iletim altyapısının güçlendirilmesi ve Avrupa Birliği'nin enerji arz güvenliği açısından stratejik önem taşımaktadır. Üretilecek olan borular Transgaz'ın gelecekteki hidrojen karışımına ve hidrojen taşımacılığına uygun altyapı dönüşüm hedefleri ile uyumlu teknik standartları karşılamaktadır. Söz konusu ihale Erciyes Çelik Boru'nun Avrupa pazarındaki konumunu güçlendiren ve özellikle doğalgaz, hidrojen enerji dönüşümü projelerinde tercih edilen üretici olma vizyonunu destekleyen bir gelişmedir. İhale bedeli yaklaşık kırk milyon ron olup güncel kura göre aşağı yukarı üç yüz doksan milyon T L seviyesindeymiş arkadaşlar. Kamuoyu ve yatırımcılarımıza saygılarımızla duyurulur demişler. Yine bugün S D T Uzay ve Savunma'nın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı.
Burada açıklama şöyle. Şirketimiz yirmi beş on bir iki bin yirmi beş tarihinde yurt içi bir müşterisinden savunma sistemleri alanında toplam bedeli yedi yüz doksan dokuz bin sekiz yüz doksan A B D doları olan sipariş almıştır. Söz konusu sipariş kapsamındaki teslimatların iki bin yirmi altı yılı içerisinde yapılması planlanmaktadır. Yine Burçelik Vana'nın yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimiz ile yurt dışındaki bir müşterimiz arasında iki yüz otuz dört bin dokuz yüz elli euro tutarlı Mayıs iki bin yirmi altı tarihinde teslim edilecek vanların temini konusunda anlaşılmış olup söz konusu sözleşme bugün itibariyle imzalanmıştır. Yine Ecogreen Enerji'nin bir ihale haberi var. Burada arkadaşlar şirketimiz yüzde yüz bağlı ortaklarından Ecogreen Elektrik Enerji Üretim A Ş yirmi beş on bir iki bin yirmi beş tarihinde ihalesi yapılan Y K iki bin yirmi beş yarışmasında burada G yirmi beş Bolu Güneş Enerji Santrali elli megawatt projesinde burada kilowatt saati üç nokta yirmi beş euro centmiş arkadaşlar. Bu birim fiyat ile yine burada, e, megawattı kırk dört bin euro, e, katkı payı bedeli ile en olumlu teklifi vermiştir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın sözleşme daveti sonrası sözleşme imzalanması işlemleri gerçekleştirilecektir. İş bu açıklama yatırımcılarımızın süreçten olumsuz etkilenmemesi adına ertelenerek yapılmıştır. Bir de Ahlatçı Doğalgaz'ın ve Enerya Enerji'nin bir altın madeni ile ilgili bir haber paylaşıldı arkadaşlar. Burada arkadaşlar şirketin dolaylı bağlı ortaklığı Ahlatçı Altın İşletmeleri Anonim Şirketi'ne ait Yozgat ili dahilinde yedi adet altın maden sahası bulunmakta olup söz konusu sahalardan yalnız biri olan maden sahası içerisinde yer alan Sarıkaya ilçesi sınırları içerisinde bin dokuz yüz altmış sekiz hektarlık bir alanı kapsayan dördüncü grup maden ruhsat sahasına ilişkin olarak Mitus Proje A Ş tarafından hazırlanan Ulusal Madenlerde Rezerv ve Kaynak Raporlama Komisyonu iki bin yirmi üç kodlu arama hedefleri raporuna ilişkin özet bilgiler aşağıda paylaşılmaktadır. Burada arkadaşlar bu raporda projenin potansiyeli yaklaşık dokuz yüz yirmi yedi bin ons altın olarak hesaplanmış. Şimdi bugünkü yaklaşık parasal değeri yaklaşık dört milyar dolar yapıyormuş arkadaşlar. Anılan rapor ile cevher modeli sahadaki altın cevherleşmesinin litolojik, yapısal ve jeokimyasal kontrolünü bütüncül biçimde ortaya konulmuş. Böylece ileri arama programlarının planlanması için bilimsel bir temel oluşturmuştur. Bununla birlikte mevcut sondaj yoğunluğu, veri dağılımı ve yapısal süreklilik göz önüne alındığında modelin bu aşamada yalnızca arama hedefi düzeyinde değerlendirilmesi gerekmektedir.
Buna ilaveten iş bu açıklamada rapor sonuçları paylaşılan maden sahası ile ilgili kaynak rezerv raporları çalışmalarına da başlanmış olup söz konusu raporların ilgili kuruluşça hazırlanmasını müteakip kamuoyunun bilgisine sunulacaktır. Yozgat ili dahilinde bulunan diğer altı maden sahası ile ilgili çalışmalara başlanmış olup her bir maden sahasına ilişkin rapor sonuçları ve gelinen aşama kamuoyuna açıklanacaktır. Öte yandan on iki on iki iki bin yirmi dört tarihli kap açıklamasında yer verildiği üzere Ahlatçı Altın İşletmelerinin mevcut durumda sahip olduğu altın madeni ruhsatları ile ilgili olarak altın işletme tesisi kurulması için yatırım kararı alınmış olmakla birlikte altın madenciliği alandaki yatırımların finansal tablolarda olumlu etkisinin daha kısa sürede görülebilmesi ve yatırım maliyetinin düşürülmesi amacıyla alınan kararın revize edilerek ilgili maden sahasına yakın bir bölgedeki mevcut bir tesiste işlenmesinin sağlanmasına karar verilmiştir. Şirketimizin bağlı ortaklığı Enerya Enerji A Ş'nin madencilik faaliyetleri alanında yoğunlaşmasına bağlı olarak Ahlatçı Altın İşletmelerinin sürdürülebilir büyüme hedefleri doğrultusunda madencilik sektöründe altın madenciliği temelindeki yeni yatırım fırsatlarının değerlendirilmesine devam edilecektir denmiş haberde arkadaşlar. Bu haber hem Ahlatçı Doğalgaz'ın hem de Enerya Enerji ile ilgili böyle bir haber paylaşılmış arkadaşlar. Bir de bugüne ait birkaç tane daha haber sizlerle paylaşacağım. Borsamız da kapandı arkadaşlar. BIST yüzde işlem hacmi yüz elli beş milyar T L oldu ve BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta yirmi sekiz düşüşle kapattı. Banka endeksinde ise yüzde bir nokta otuz yedilik bir yükseliş var. Banka endeksi bugün pozitif bölgede kapatmış arkadaşlar. Bugün A B D tarafında da üfe rakamları açıklandı. Eylül ayına ait üretici fiyatları A B D'de, e, beklentilerden şaşmadı. Aylık bazlı veri yüzde sıfır nokta üç olarak açıklanırken yıllık bazlı veri yüzde iki nokta yedi olarak açıklandı. Yani zaten, e, böyle bekleniyordu arkadaşlar. Beklentiler dahilinde bir veri açıklandı. Yine piyasalarda şimdi veriler beklenti dahilinde gelince ve düşük gelince F E D tarafında yine, e, faiz indirimi gündeme geldi. Ve piyasalarda F E D'in faiz indirimi beklentilerinin artmasıyla ons altın bugün yükseliş var. Yine gümüşte de, e, yükseliş var arkadaşlar. Hem ons altında hem de gümüşte bugün bir yükseliş var. Yani ons altın A B D verisi sonrası dört bin yüz kırk sekiz nokta yetmiş sekiz doları gördü. Bugün Nijerya Merkez Bankası faiz kararını açıklamış arkadaşlar. Nijerya'da, e, faizler yüzde yirmi yedide sabit bırakıldı. Ülkelerde faiz enflasyon rakamlarını açıkladıkça kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bugün Nijerya'dan faiz kararı açıklanmış.
Evet, haberler böyle arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.